Arkadaşlar hoş geldiniz hepiniz. Oyunda kullanacağımız haritamız burada. Altı farklı durağımız var. Bu durakları yanınızda rehber hocalarla birlikte gezeceksiniz. Ama rehber hocalarınız gideceğiniz durakları bilmiyorlar. Yolları da bilmiyorlar. O yüzden sizin esnaflara, sokaktaki insanlara sorarak ilerlemeniz lazım. Burada bizi bazı tarihi karakterler karşılayacak. Bizle sohbet edecekler, önemli şeylerden bahsedecekler. Onları dikkatlice dinliyoruz. Verecekleri görevleri de dikkatlice yapmaya çalışıyoruz. Hadi bakalım inelim.
Kapı Camii'ne gideceğiz de bize tarif edebilir misiniz?
Daha ileriye gittiniz, sol tarafa baktığınızda Kapı Camii önünüze gelir.
Halkı kandırmaya çalışan esnaf olursa onun papucunu dama atar, yaptığı hatadan dolayı gözden de gönülden de düşürür. İşte sıkça duyduğunuz papucu dama atmak sözü buradan. Bir dostum var. Ne olursan ol yine gel. Sevgi ve şefkati hep savunan, güllerin içinde yaşar. Benden sonra onun yanına uğrayın, olur mu?
Olur.
Ona deyin ki, Ahi Evran'ın size çok selamı var. Olur mu çocuk?
Olur.
Unutmadan dervişim, bu kesenin içinde gül tohumu. Bunu, bunu gittiğiniz büyüğe verin, olur mu? Haydi, yolunuz sizi güle götürsün. Sağlıcakla.
Evet evlatlar. Benim adım Celaleddin Rumi'dir. Ama bana Mevlana Celaleddin derler. Ben otuz Eylül bin iki yüz yedi tarihinde Horasan'da dünyaya geldim. Eh, şimdi söyleyin bakalım. Tatlı dilinizde var mıdır bana gönderilen bir selam? Kimin selamıdır? Ahi Evran. Sağ olsun. Sağ olsun esnafların piri Ahi Evran. Sağ olsun. Evlatlar, ayakta kalmayın. Gelin, gelin oturun şöyle.
Dervişim, misafirlerimiz var. Uzun yoldan geldi. Hallerine bakılırsa bunların hem gönlü hem de içi yanmış. Sen, sen o buz gibi limon şerbetinden hazırla da giderken bunlara bir şerbet ikram edelim. Bu arkada gördüğünüz yerde bizim ilim ve İslam'ı anlattığımız dergahımızdır. Evlatlarım, şimdilerde buraya aynı sizin gibi her yıl, her mevsim, dünyanın her yerinden misafirler, dilleri, dinleri ve ırkları farklı insanlar gelirler. İşte ben de, ben de hayatım boyunca insanları hep Kur'an-ı Kerim'e, İslam'a, kardeşliğe ve tıpkı sizler gibi dostça yaşamaya davet ettim. Yalnız buradan sonra benim en yakın dostumun, sohbet arkadaşımın yanına da gidin. Gidince ona benim selamımı da söyleyin. Yalnız, yalnız o sizlere nereden gelir ve nereye gidersiniz diye soracaktır. İşte, işte o zaman ona deyin ki bizler, bizler haydan gelir, huya gideriz. Hay nedir? Hu nedir? Eh, artık, artık orasını da o deyiversin sizlere. Hadi, hadi kalın sağlıcakla. Yolunuz sizi dosta götürsün inşallah.
Ve aleyküm selam. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nereden gelir, nereye gidersiniz evlatlar?
Haydan gelip huydan gideriz.
Demek haydan gelip hu'ya gidiyorsunuz. Peki hay ne demek, hu ne demek biliyor musunuz? O zaman anlatayım. Hay ve hu Allah'tan gelenin en sonunda da Allah'a yöneleceği manasına gelir. İnsanoğlunun hikayesi bir varmış diye başlar ve bir yokmuş diye sona erer. Sanırım Mevlana Celaleddin Rumi'nin yanından geliyorsunuz. Öğrenmek öğretmek demişken bir mektubum var. Bu mektubun bir medreseye gitmesi gerek. O medrese ki ilmin başkenti gibidir. Ve orada sizleri millet sevdalısı birisi beklemekte. Bu mektubu ona verip Şems-i Tebrizi'nin makamından geliyoruz. Oradan size selam getirdik deyin, olur mu? O zaman al bakalım.
Bir selam ya da bir mektubunuz var mıdır?
Demek, demek Şems-i Tebrizi gönderdi. Çocuklar, adım Celaleddin Karatay'dır. Şu gördüğünüz medresenin yapımında öncü oldum. Hatta, hatta inşaatında çalışıp taş taşıdım, harç çıkardım. Evlatlar, evlatlar nice insana Kur'an'ı öğrettik. Bakın buranın mimarisinde şu kubbenin altındaki taşlarda bazı peygamberlerin adları işlenmiştir. Çocuklar, buradan çıkınca gideceğiniz yerin içinde hadis ilmi öğretilen, tuğlalı kapının ardında kıymetli vezirimizin olduğu bir yerdir. Gitmişken benden de selam söyleyin. Celaleddin Karatay'ın selamı var deyin.
İnsan bazı kapıların ardında ne olduğunu hep merak eder. Özellikle de böyle ihtişamlı kapıları. Acaba içinde ne var? Bu kapının, bu kapının gösterişinin sebebi nedir diye sorgular. Gelin bakalım. Gelin deyin hele, sizi ilimin kapısına gönderen de kimdir?
Celaleddin Karatay.
Anlamalıydım sizleri Celaleddin Karatay'ın gönderdiğini. Ee, madem yol sizi bana gönderdi, gönüllerimiz sohbeti hak etti. İyi ki geldiniz. İyi ki, iyi ki sohbet edip tanıştık. Ayaklarınıza sağlık. Devletin merkezine, tahta gidin. Bu toprakların en kudretli, en adil insanına hürmetlerimi iletin. Haydi, yolunuz da, bahtınız da açık olsun.
Siz de devlete gelen yolda bu önemli insanların payını gördünüz mü? Bu koca devleti yönetmek yalnızca bilek işi değil, akıl işidir. İşte burası da devletimin başkenti ve sarayıdır. Ayağınıza, yüreğinize sağlık. Bizleri unutmayın. Vatan sizlere emanet. Haydi, haydi yolunuz açık olsun. Allah'a emanet olun.
Elimize bir harita verdiler. Bu haritanın e, bazı yerler yazıyordu ve esnaflara sorarak bu yerlere gittik. Altı yere gittik. E, çok güzeldi. Bizim için iyi bir deneyim oldu. E, o yüzden çok mutluyuz.
Çok güzel bir duyguydu ilk önce. Çünkü sanki böyle geçmiş zamanlara gitmiş gibiydim. Onları görünce benim çok dikkatimi çektiler. Bu verdiğim haritadan hem isimlerini de aklımda tutmuş oldum. Güzel bir maceraydı benim için.
Bu gezi benim için çok güzeldi. Mevlana, Alaaddin Keykubat gibi insanları gördük. Bize harita verdiklerinde bu harita ne demiştim en başta. Sonra tarihi yerler Konya'da çok fazla olduğunu öğrendim ve hepsinin bir hikayesini öğrendim.
Ahi Evren, e, Celaleddin Karatay gibi e, insanlarla karşılaştık. E, yani böyle benim için deneyim oldu. Konya'yı da böyle iyice gezmiş oldum tarihi yerlerini. Güzel oldu.
Teşekkürler KOMEK.